Merhabalar arkadaşlar. Anne Tencere YouTube'uma hoş geldiniz. Bugün biz, ben geçen hatırlıyor musunuz? İki tane iki çeşit şey yapmıştım. Bu lahana hani şey lahanaydı. Kırmızı pancar bir tane koymuştum. Bir tane havuç, bir tane lahana koymuştum. Hazır oldu. Bunlardan salata yapacağız. Onlarını ayarlıyorum. Bir de annem evinde bu salatanı yaptım. Aynısını sadece kırmızı pancar koymadım. Sadece havuçla lahana yaptım. Bunu bu salatanın içine koyacağız. O yüzden turşularım hazır oldu da o yüzden size göstereyim dedim bu salatanı. Bugün benim salatamın adı vinegret. Vinegret bizde çok yiyilir normalde. İsterseniz siz de bir deneyin. Çünkü çok lezzetli, bir de çok faydalı oluyor. Ben bir tane kırmızı pancar, bir tane havuç, bir tane patates haşladım suda. Onlarını soydum. İkisini de tek tek küp küp doğradım. Şimdi onlar hazır. Şimdi patatesi de doğrayacağım. Küp küp doğruyoruz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün menümüzde salata yapacağız. Yemek de var normalde de o yemeklerini dün yapmıştım ben. Bugün salata yapacağım diye düşündüm. Öyle arkadaşlar. Şimdi öbür tarafta ben soğanlarını kızartıyorum. Bunları da koyacağız. Şunu da koyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da koyacağız arkadaşlar. Tuz koymanıza gerek yok. Çünkü turşu da biraz tuzlu olunca ben tuz koymuyorum. Çok güzel oluyor bu salata. İsterseniz bir deneyin. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz. İstediğiniz sabah, akşam, öğlen nasıl isterseniz. Ben orada bir tane soğanla şimdi kızartıyorum. Kavuruyorum yağda. Ondan sonra bu salatanın üstüne ekleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bunların üstüne ekliyoruz işte.
Bizde her yerde satılıyor bunlar hazır. Marketlerde filan da satılıyor. Bir ara sizlere marketlerde satılan salatalarını göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bugün Kievski kotlet yiyeceğiz. Yanında makarnanı haşladım. Tereyağda biraz kızartacağız. Hani tereyağlı yapacağım bugün. Öyle yapacağım diye düşündüm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Bundan doğradık, tamam, tuz koymuyorum ben. İsterseniz siz koyabilirsiniz, ben koymak istemedim. Çünkü zaten tuzlu. Kırmızı pancar var zaten. Bakın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz bir ara deneyin. Çok lezzetli oluyor. Ondan sonra başka bir şey koymanıza gerek yok buna. Şimdi ben şeyini getireceğim oradan, soğanını. Bakın, soğanı kızarttım. Bunlarını koyacağız içine. Yağda biraz kızarttım. Böyle koyacağız. Ondan sonra sıcacık koyabilirsiniz, bir şey olmaz. Karıştırabiliriz sonra. Bunu da karıştıracağız arkadaşlar. Böyle karıştıracağız arkadaşlar, tamam mı? Çok lezzetli oluyor. Vitaminli, vitaminli, çok güzel bir salata oluyor. Bizim memlekette çok yiyiliyor bunlar. Çok yaparlar insanlar, çok yerler yani. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Mesela ben bir tane lahana koydum. İsterseniz iki tane lahana koyabilirsiniz. İsterseniz iki patates koyabilirsiniz. Ben bir çeşit koydum. Hepsinden birer tane koydum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra karıştırdıktan sonra güzelce, gördünüz mü? Çok lezzetli oluyor. Bir deneyin siz de. Önce salata hazırlamanız lazım da bunu yapmak için, bu salatan yapmak için, tamam mı? Arkadaşlar, isterseniz gelin buyurun, salata yeriz beraber, hep beraber. Böyle oldu işte. Görüşürüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.